Dört Köşe Futbol'dan herkese selamlar, sevgiler. Golvar.com'un sunduğu Dört Köşe Futbol'da bir kez daha beraberiz. Gerçekten Galatasaray'ın domine ettiği, Kadıköy'de Galatasaray'ın çok daha üstün oynadığı ve ilk yarıyı 1-0 önde kapadığı müthiş bir ilk yarı seyrettik. Galatasaray kesinlikle galibiyetin kayıtsız şartsız hak eden tarafı gibi gözüküyor. Tabii ki ilk 45 dakika için konuşuyorum. Eğer maç 45 dakikalık bir maç olsaydı maçın hakkı kesinlikle Galatasaray'daydı ve açıkçası herhalde şunu da konuşurduk. 1-0 ucuz kurtuldu Fenerbahçe. Maçın hakkı çok daha ötesi derdik arkadaşlar. Galatasaray gerçekten çok iyi oynuyor. Fenerbahçe hemen hemen sahada yapabildiği hiçbir şey yapmıyor. Açıkçası maç sanki Ali Sami Yen'de oynanıyor. Fenerbahçe'de bir Anadolu takımı gibi oynuyor. Kontra atak yapmaya çalışıyor. Fenerbahçe'nin o rakibi bozan presinden eser yok. Fenerbahçe <clears throat> şansıyla ve biraz da hakemin yardımıyla ilk yarıya 1-0 geride girdi. Diyeceksiniz ki ya maç Kadıköy'de 1-0 yenikler, hala şans diyorsun. Evet, şans diyorum. Çünkü Galatasaray'ın benim seyrettiğim futbola göre minimum 2-0 hatta 3-0 önde bitirmesi gerekiyordu ilk yarıyı. Şimdi tabii ki Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk sürpriz kabul edilebilecek bir kadroyla çıktı maça. Maçtan önceki canlı yayınımızda bunları konuştuk. Dedik ki çok eleştiriler geldi. Sizden de eleştirenler oldu. Ben de dedim ki ben buna yanlış kadro demem. Sahada karşılığını görmem lazım. Yani kadro iyi oynarsa hocam bravo derim. Kötü oynarsa eleştiririm. Çünkü yanlış kadro demem için benim de bir hafta boyunca Okan Buruk gibi o idmanlarda futbolcuları seyretmem lazım. Gerçekten benim bugün gördüğüm kadro doğru kadro arkadaşlar. Şimdi şunu düşünebilirsiniz. Ya ikinci yarı şöyle oyuncu değiştirsin arkadaşlar. Yani Okan Buruk A planını %100 doğru çıkarmış. Bunun altına imzamı atıyorum. Neden? Skor 1-0 önde. Oyun 3-0 önde. Demek ki Okan Buruk dersini çok iyi çalışmış ve inanılmaz doğru bir kadro çıkarmış. Ben zaten bu maçta Barış'ın çok faydalı olacağını düşünüyordum. Barış bir tane pozisyonda beni de çok sinirlendirdi. Açık itiraf ediyorum ama oyuna kattığı değer anlamında, Galatasaray'ın oyununa kattıkları anlamında bence çok büyük iş başardı. Bu arada derbinin heyecanıyla, gazıyla hemen mevzuya girdik ama lütfen likelayın arkadaşlar. Hatta ben de şöyle bir likelayayım kendimi. Lütfen likelayın. Like çok önemli. Şimdi Galatasaray hemen hemen her bölgede Fenerbahçe'den daha iyi gözüktü. Goller kaçırdı. Özellikle Barış'ın kaçırdığı gol çok çok üzücüydü. Kerem Aktürkoğlu 3 pozisyonda ah dedirtti. Yani biraz daha Kerem Aktürkoğlu uyanık olabilse, biraz daha o son hareketleri yapabilse rahatlıkla Galatasaray daha fazla gol bulabilirdi. Ama ben ikinci yarıda Galatasaray'dan goller bekliyorum arkadaşlar. Gol beklemiyorum. Goller bekliyorum. Tabii ilk yarı 45 dakika hakkında bir tane daha önemli söyleyeceğim bir şey var. O da şu: Jorge Jesus A planı tutmadı Jorge Jesus'un ama Jorge Jesus ısrar etti. Hiçbir değişiklik yapmadı. Yani tabii ki teknik direktörler özellikle derbilerde oyuncu değişikliğini erken yapmak istemezler. Bunu anlıyorum ve saygı duyuyorum. Ama Jorge Jesus oyuncu değiştirmeden de oyuna müdahale edebilirdi. Onu da yapamadı. Yani gerçekten ilk yarının bir başka kaybedeni de Jorge Jesus'tu. Okan Buruk kendisinden çok daha tecrübeli olan Jorge Jesus'a karşı net bir üstünlük kurdu ilk yarı itibariyle. Tabii ki golden bahsedelim. Bu maça çıkarken Galatasaray duran toplardan en çok pozisyon üreten takımdı. Modern tabirle söyleyeyim, en çok XG gol beklentisi üreten takımdı. Ama Fenerbahçe'de işin diğer tarafında çok iyiydi. Onlar da 19 takımın içerisinde en az duran toptan gol pozisyonu veren takımdı. Hatta <laughs> maç öncesi programında demiştim ki acaba Galatasaray'ın başarısı mı ön plana çıkacak? Galatasaray duran toptan gol atacak. Yoksa Fenerbahçe mi iyi savunacak ve Galatasaray'ı duran toplarda kitleyecek demiştim. Galatasaray ilk yarıda duran toptan attığı golle daha iyi çalıştığını en azından duran top anlamında gösterdi. Tabii ki hafta içi Oliveira'dan bahsetmek lazım. Hafta içi Oliveira'nın oynamayabileceğine dair iddialar vardı. Bense hep şunu söyledim. Okan Buruk'un sahaya önce yazdığı isimlerden biri Oliveira. Bakın biri Oliveira, biri Rashica, biri Mertens. Bu üç oyuncuyu Galatasaray'da kolay kolay kesilirken göremezsiniz. Okan Buruk zaten bunu hem gösteriyor Hem de yaptıklarıyla da ispat ediyor. Yani gerçekten Galatasaray'ın oyununda bugün Fenerbahçe ile farkı kim yarattı derseniz bence farkı yaratan Oliveira'ydı arkadaşlar. Sahada net en kaliteli oyuncu olarak göze çarptı. Yani her hareketiyle fark yarattı ve attığı golle, gelişine vuruşta attığı golle mükemmeldi. <clears throat> Şimdi biraz ilk yarının istatistiklerine göz atmak istiyorum. Galatasaray 7 şut çekmiş, Fenerbahçe 6 şut çekmiş. Galatasaray'ın 3 şutu kaleyi bulurken de Fenerbahçe'nin 2 şutu kaleyi bulmuş. Top %59 Fenerbahçe'de ama şunu da kabul etmek lazım. Galatasaray özellikle öne geçtikten sonra biraz daha topu Fenerbahçe'ye bırakıp özellikle topu kapıp hızlı ataklara yoğunlaştı. Onu söylemek lazım. Fauller aslında biraz hakem konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Fenerbahçe 4 faul yapmış. Galatasaray ise 9 faul yapmış. Fakat şunu çok net söylemek lazım. Sanki maçı iki ayrı hakem yönetiyor. Fenerbahçeli futbolcular sert hareketler yaptıkları zaman diğer hakem devam diyor. Galatasaraylılar faul yaptığı zaman öbür hakem yani Halil Umut Meler devreye giriyor. Hemen faulü çalıyor. Hatta kart veriyor. Nitekim çok enteresan Salah'ın Kerem'e yaptığı çok açık sarı kartlık bir faule faul bile çalmadı. Ceza sahasında, Galatasaray ceza sahasında topa yükselirken Dubois'ya faul, açık bir faul çalmadı. Yani hem defansta hem ofansta Fenerbahçe'ye faul çalmayan bir hakem var. Ben çok merak ediyorum. Bu kadar fiziksel oynayan, bu kadar sert oynayan bir Fenerbahçe acaba en son ne zaman bir yarıda, bir devrede sadece 4 faulle devreyi kapamış? Çünkü zaten bu maçta da kapamadı arkadaşlar. Bu maçta Halil Umut Meler adeta iki farklı standartla maç yönetiyor. Galatasaray yaptı mı? Fener yaptı mı? Devam diyor arkadaşlar. Tabii ki yine kart standartlarında da ciddi bir farklılık var. Fenerbahçe'ye bir sarı kart çıktı. O da tehlikeli ataktan, Galatasaray'a ise çok kolay kartlar çıkıyor. Onu da söylemek lazım. Tabii ilk 45 dakikada kırmızı kart çıkmadı ama maçın ilerleyen dakikalarında acaba özellikle böyle yönetirse Galatasaray tarafından çıkabilecek bir kart olabilir mi diye de düşünmeden edemiyorum. Tabii Fenerbahçe açısından da Fenerbahçe üçlü defansla çıkmıştı.
Sağda Serdar Aziz, solda Szalai ve merkez stoper olarak da Gustavo Henrique var Fenerbahçe'de ve Gustavo Henrique ağır kaldığı bir pozisyonda indirdi Galatasaraylı oyuncuyu ve sarı kartı gördü. Bu da tabii ki Fenerbahçe için ciddi bir tehlike. Çünkü belli ki Galatasaray önde gittiği sürece kontra ani hızlı ataklarla pozisyonlar bulacak ve açık alanda yakalanacak ağır bir stoper Gustavo Henrique. Uzun boylu ama biraz ağır. Dolayısıyla sarı kartı da var. İkinci sarıyı görüp atılması da Gustavo Henrique'nin çok büyük bir sürpriz olmaz. Fenerbahçe en son biliyorsunuz Trabzonspor maçına 10 kişi kalmıştı. O maçta da ilk yarıda Crespo sarı görmüştü ve başka sarılar da görebilirdi. Ama hakem vermemişti. Açıkçası Jorge Jesus da o maçta uyudu. Crespo'yu çıkarmadı ve Crespo ikinci yarı kırmızı gördü. Bu maçta da acaba aynı hatayı yapar mı Jorge Jesus? Ben eğer Fenerbahçe teknik direktörü olsaydım kesinlikle ve kesinlikle merkez stoperimi, sarı kartlı merkez stoperimi oyundan alırdım. Onu söyleyeyim. Çünkü gerçekten Henrique sarı karta davetiye çıkarıyor. Sarı karta bir başka davetiye çıkaran oyuncunun da Osayi Samuel olduğunu bu arada bir kez daha söylemiş olayım. Başka notum var mı? Kabaca özetleyelim. Yorumlarınıza geçeceğim. Çok iyi oynayan bir Galatasaray var. Üstün oynayan bir Galatasaray var. İleride presi hiç tutmayan bir Fenerbahçe var. Galatasaray çok rahat oyun kuruyor. Çok şaşırdım bu işe. Çünkü en çok korktuğum buydu. Berkan hiç sırıtmadı. Berkan çok iyi oynadı. Nefis de paslar attı bu arada. Yani ofansif anlamda da iyi oynadı. Allah nazardan saklasın. Nazar değdirmeyelim. Bir de tabii ki Fenerbahçe'nin yanında olan bir hakem olduğunu söyleyelim. Son pozisyonda da korneri attırmadan Galatasaray'ın kornerini devreyi bitirdiğini söyleyelim. Şimdi söz sizde arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Bakalım siz ne diyeceksiniz? Kerem çok top eziyor demiş. VAR'a neden gidilmiyor diyor Ozan. Mertens'e kart, Mertens'e mi verdi? Bir saniye hemen kartlara bakayım. Mertens aldı, Oliveira aldı, Nelson ve Boey aldı. Gerçekten Galatasaray'a çok kolay kart çıkarıyor Onur. Ne yazık ki. Karanlık Tunay sahada mükemmel taktikte oynayan bir Galatasaray var diyor.
Tam olarak Volkan arkadaş benim 10 dakikadır anlattığım konuyu çok güzel özetlemiş. Arkadaşlar hakem adam gibi yönetsin. İkinci yarı bu Fener bizi sabaha kadar oynasak yenemez demiş. %100 katılıyorum. Biz de maçı seyrederken Fenerbahçe'nin Galatasaray'a karşı bu maçı kazanmasının iki yolu var dedik. Bir kırmızı kart, iki penaltı. Başka türlü Fenerbahçe bu maçı alamaz diye düşünüyorum. <clears throat> Yorumlara devam edelim. Abdülkerim attığı gol offside değildi. Bravo Gönül Gönül. Unuttum bu heyecanla, stresle. Son maçta Antalya Spor maçında Antalya'nın iki golü offside sebebiyle iptal edilmişti. Birincisi Trio programında, hakem programında ekrana getirilmedi arkadaşlar. Pozisyon offside değildi. Bugün Abdülkerim'in attığı golde de Nelson'un kolu offside arkadaşlar. Dirsekten itibaren kolu offside. Yani offside değil. Çünkü kol el sayılmıyor. Yine Fenerbahçe Galatasaray maçı koparacağı dakikalarda golü offside'den iptal edildi. Hakemin bir adet bir kere daha sonuca tesir ettiği bir maç oldu. <clears throat> Devam edelim yorumlara. Abi hakem adam gibi yönetmeyecek. Bariz belli değil mi bu? Kürşatçığım, hakeme rağmen 1-0 önde bitirdik ilk yarıya. Ben özellikle şunu düşünüyorum. Okan Hoca oyuncu değiştirmeli. Oyuncu değiştirmeli. Yunus ne demiş? Abi sen medyumsun. <laughs> Oliveira bu maçın yıldızı olur dedim ve yine dediğin çıktı. Oliveira sahanın en kaliteli oyuncusu arkadaşlar. Ama sarı kartı var. Ben teknik direktör olsam 60-65'ten sonra Oliveira'yı her şeye rağmen çıkarır. Yerine Torreira'yı sokarım. Onu da söyleyeyim. %100 katılıyorum Ahmet. Hafta boyunca yaptığım bütün programlarda bunu söyledim. Galatasaray bu maçı kaybetse bile Allah korusun hiçbir şey olmaz. Ama özellikle Galatasaray yenerse Fenerbahçe'de kartlar yeniden dağıtılır. Jorge Jesus tartışılmaya başlanır. Panik başlar Fenerbahçe'de ve Fenerbahçe'de panik başladığı zaman ard arda da hatalar başlar. Fenerbahçe ikinci bile olamaz arkadaşlar. Ali Demir de diyor ki offside koldan çizildi net diyor. Ali, iki pozisyonumuz iptal edildi biliyorsun. İkinciyi çok güzel açıdan gösteriyorlar. Bunu böyle bir açı gösteriyorlar ki hani uyanmayalım. Bu pozisyon gol arkadaşlar. Net. Ha, ben yanılıyor olabilirim. İkna edin beni. Güzel bir açıdan gösterin. İkna edin. Geçen hafta Antalya Spor maçında ikna edemediniz. Çünkü o pozisyon offside değildi. İddia ediyorum.
Lütfen likelayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Kürşat, ikinci yarı hiçbir şey değiştirmemeli Galatasaray. Bakın Galatasaray bir şeyleri değiştirdiği zaman hata yapıyor. Oyun anlamında bir şeyleri değiştirmemeli ama oyuncu anlamında değiştirmeli. Mesela Erkin demiş ki Barış Alper Icardi değişikliği olur mu? Olur ama devrede yapılırsa büyük hata olur. Barış Alper'in <clears throat> suyunu çıkarmamız lazım Erkin. Yani Barış'ın iyice bir yorulsun Barış ve yoğursun. Yoruyor çünkü Barış. Zorluyor. Kart göstertiyor. Barış biraz daha oynasın. Dakika 65'te 70'te skor böyle devam ediyorsa çıksın, yerine Icardi ya da Gomis girsin. Buna ben karışmam. Okan Hoca'nın kararıdır bu. Hangisi daha hazırsa o girsin. Keza Torreira girsin Oliveira'nın sarı kartı olduğu için. Yani oyuncu değişiklikleriyle Okan Hoca nefes versin takıma ama oyun planı değişmesin. Great Desire diyor ki iyi yayınlar Yiğit Bey. Galatasaray çok iyi oynuyor. Bu arada takımımız Karabağ Chelsea'de forma giymiş. Oscar'ı kiralıyor. Güzel haber. Yunus üçlü defansa karşı oynuyoruz. Defans sıklıkla beşliğe dönüyor. Rashica'ya karşı kademeli bir önlem alınmış ama Rashica tam da bu sebeple gerekli. Rashica'yı bu kadar sıkı tutarlarken diğer taraflarda açık veriyorlar. Galatasaray'ın diğer yerlerden bulduğu pozisyonlar belki de bu Rashica korkusundan kaynaklanıyor. Arkadaşlar yayının sonuna geldik. Lütfen sizden rica ediyorum. Like rica ediyorum. Barış çok iştahlı maşallah demiş. Ben de Barış'tan bir gol bekliyorum arkadaşlar. Açık söyleyeyim size. İnşallah Barış bir gol atacak gibi geliyor bana. Sizden ricam lütfen yayını like'lamadan çıkmayın. Bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Maç biter bitmez, 90 dakika biter bitmez ben burada yayında olacağım ve konuklarım da olacak. İnşallah galibiyet yayınında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gol Var sundu.